Furkancığım, nasılsın?
İyisi.
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Furkancığım, bugün seninle gruplama oyunu oynayacağız.
De, e, yaz.
Anlaştık mı?
Altı.
Tamam. Peki buraya bakıyorum ben.
Evet yaz.
Burada kaç tane boşluk var?
Altı.
Altı. Bir say bakalım. Bir dakika, bir say.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam. Bunu ben birerli olarak gruplamak istiyorum. Buradaki karelerden birer tane koyabilir misin?
Tamam.
Evet. Sayalım koyarken de.
Bir.
Evet.
Tamam. İki.
Evet.
Üç.
Devam et Furkancığım. Aferin.
Dört.
Evet.
Beş. Altı.
Harikasın Furkancığım. Peki altının içinde kaç tane bir varmış Furkancığım?
Bir.
Altının içinde kaç tane bir var? Bak bunların hepsi bir.
Tamam.
Bir, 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 bir. Kaç tane bir var altının içinde?
Altı.
Süpersin Furkancığım. Aferin sana.